E T S iki Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Duisburg'dayım. Calais'e doğru bir yolculuk yapacağım ve arkamda elli bir tonluk dorse var. Dorsemizde beton kirişler götürüyoruz ve iveco hi-way beş yüz altmış beygirlik altı vites şanzımana sahip bir araçta kullanacağım bugün. Şöyle ufaktan yolculuğumuza başlayalım. elli bir ton ve beş yüz altmış beygir, yanlış duymadınız. Aracın en son beygiri beş yüz altmış zaten Iveco'nun. Biz de o araçtan beraber yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Ee, şöyle ufaktan yolculuğumuza bir çıkalım. F dokuzda F on birimizi kapatalım. Ee, öyle sinyallerimizi verelim. Yandan sağdan soldan gelen herhangi kimseler yok. bin dört yüz kişi falan vardı ben server'a girdiğimde. Yani Duis, e, Simülasyon bire girdiğimde. Bakalım gerçekten hani o kadar mı var yoksa daha mı fazla? Onları da göreceğiz. Abi şu Skoda'ları nasıl kullanıyorlar? Skoda'ların sesi yok ki. Skoda'da ses yok. Millet Skoda kullanıyor. Nasıl zevk alıyorlar gerçekten bilmiyorum. Ee, sessiz sessiz nasıl kullanıyorsunuz arkadaşlar onu? Hani yola gidiş sesi de yok. Lastik sesi de gelmiyor. Hani bir lastik sesi gelse dersin hani hibrit kullanıyormuşum gibi havasına girersin de. Abi Skoda'nın sesi yok ki. Lastik sesi falan da gelmiyor. Ben test ettim baktım. Hiç alakası yok yani. Anlamadım. Demek ki truckersmp onu halletmedi, yapmadı. Öyle bir garip, enteresan bir şey. Bilmiyorum. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum. Mecburen yavaş yavaş gidiyorum çünkü şehir içinde her an önüme biri falan atlayabilir. Birazdan ufaktan basmaya başlayacağız. Ama dediğim gibi şimdilik böyle yavaş yavaş yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Zaten ışık falan var ileride. Her an önümüze bir yerlerden birileri fırlayabilir. Taylan Ali Kındırga bu arada e, YouTube katıl butonuyla kanalımıza destek verenlerden birisi. Sizler de e, kanalımıza destek verebilirsiniz. YouTube katıl butonundan desteklerinizi bana iletebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kesinlikle unutmayın. Camımızı da açalım. Yol bende zaten. Şöyle ben döneyim. Ses biraz e, az geliyormuş sandım da ondan camı açtım. Şu an ideal gibi. Gündüz saatlerinde gidiyorum. Zaten erken sabah erkenden çekiyorum videoyu. Hemen kendimi emniyet şeridiyle beraber atayım da onlar rahat rahat geçsinler.
Rahat rahat gidelim. Şimdi bir otuz dokuz sürümüyle beraber biliyorsunuz yeni Calais, yenilenmiş Calais gelecek. Ben daha doğrusu bir otuz dokuzu çektim zaten ama tekrar geri düşürdüm sürümü. Bunda nedeni şu: bir otuz dokuzda kalmanın hiçbir mantığı yok şu an benim için. Hani multiplayer videoları çekiyorum. O yüzden bir otuz dokuzda kalmanın hiçbir mantığı yok. bir otuz sekize alıp bir multiplayer videolarıyla beraber yolculuğumuza devam etmemiz gerekiyor. Bu yüzden hani bir otuz sekize çektim. Şimdi bir otuz dokuz hakkında bu videoda bir kez daha konuşmak istiyorum. Ee, işte hani neler olması gerek, neler yapılması gerek, neleri S C S göz ardı ediyor. Bunlardan bu video esnasında inşallah bahsetmeyi düşünüyorum. Bakalım. Eyvallah. Ee, arkadaşlar bir otuz dokuz sürümüyle beraber yenilenmiş Calais şehri eklenecekti. Bunu zaten söylemişlerdi. Ama söyledikleri bir şey daha vardı. Bunu da atladılar diye düşünüyorum. Yeni bir ışıklandırma sistemi gelmesi gerekiyordu ama gelmedi. Bu arada bu videoyla bir şey de sizlere duyurayım. Bir sonraki harita genişlemesi Rusya. Büyük bir ihtimal, büyük bir ölçüde, yani yüzde seksen beş doksan ihtimaliyle Rusya'nın e, yeni yerleri eklenecek. Yani Rusya ve çevresi eklenmeye e, eklenecek. Daha doğrusu Avrupa kısmında kalan yerleri falan eklenecek. E, bunu da nereden biliyorum? S C S e, E T S ikinin sekizinci yılını kutladı ve sekizinci yılıyla beraber yeni bir blog yazısı paylaştı. Bu yazıda bizlere Rusya'da bulunan birkaç yeri gösterdi. Mesela Vaz aracını gösterdi. Bir tane sanayi kapısına böyle ka-, kepenkli kapıların ardında Vaz aracının resmini falan gösterdi. Zaten buradan anlıyoruz. Vaz gördüğümüz zaman buranın Rusya olduğunu anlıyoruz zaten. Yollar falan da o, o coğrafyaya çok benzediği için direktmen hani buranın Rusya olduğunu tak diye anlayabiliyorsunuz. Ee, ve böylelikle de hani bir sonraki güncellemede, yani bir sonraki seneki güncelleme, iki bin yirmi birin sonuna çıkacak olan güncelleme Rusya güncellemesi olacak. Rusya genişleme paketi olacak E T S iki için. A T S için Colorado geliyor biliyorsunuz. Colorado'dan sonra neresi gelecek onu bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal yine o çevrelerden bir yer gelecek. Amerikan zaten o çevrelerini teker teker yapıyorlar S C S. Ee, dediğim gibi Colorado'dan sonra oralar falan gelecek ama E T S'nin bu yeni gelecek Iberia D L C'den sonra e, yeni çıkacak olan yer Rusya genişlemesi paketi. Neyse biz onlardan geçelim. bir otuz dokuz sürümüyle gelmesi gereken ışıklandırma sistemi gelmedi. bir kırk sürümünde bekliyoruz artık. Hani bir otuz dokuza bunu artık ekleme gibi şansları zaten yok. bir kırk sürümüyle beraber yeni e, harita gelecek. Biz hangi aydayız? Ekim'deyiz. Kasım, Aralık. iki ay kaldı zaten arkadaşlar. Yani Iberia D L C'nin artık çıkmasına bir buçuk ay falan var. Yani bir buçuk iki ay diyeyim ben, diyelim biz buna. Çünkü e, Kasım sonu Aralık başı gibi bakarsak bir buçuk ay iki aya yakın bir zaman e, kaldığını görebiliyoruz. Çünkü bugün ayın on, şey yirmisi. E, siz bu videoyu yirmi üçünde falan izleyeceksiniz yanlış hatırlamıyorsam. E, yok yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi ikisinde mi yirmi üçünde mi ne izleyeceksiniz? yirmi ikisi olması lazım.
Ya yirmi ikisinden itibaren hesaplarsınız Kasım sonu Aralık başına bir buçuk iki aylık bir süre kalıyor her neyse. E, bu kadar süre kaldı artık yeni D L C'nin çıkmasına. bir kırk sürümü de bu süre içerisinde gelecektir. Yeni haritayla beraber illaki ekleyeceklerdir. Çünkü bu sene bitmeden bir kırk sürümünü çıkarması gerekiyor S C S'nin diye düşünüyorum. E, çünkü bayağı hani söyledikleri şey bayağı bayağı az. Yani bir otuz sekiz ya yeni yılda F-Mod geldi. Kayda değer bir güncelleme olarak F-Mod geldi. Onun haricinde hiçbir güncelleme böyle güzel bir şekilde değildi. Yani ne, ne geldiyse saçma sapan güncellemeler geldi. Mesela S S A O güncellemesini getirdiler. Tamam. E bununla beraber ışıklandırma güncellemesini gelmesini bekledik. Yok, gelmedi. Ben yani daha iyi gölgelendirme seçeneği getir. Şu an aktif zaten, açık şu an, bunu görüyorsunuz aracın içinde. Ee, yani diyeceğim o ki bir otuz dokuz güncellemesiyle ışıklandırma sistemini bekliyorduk ama olmadı. İnşallah bir kırk sürümünü diyorum. Ve satın alınabilir low bed, low boy e, dorselerdi yanlış hatırlamıyorsam. Bu dorseler oyuna eklendi. bir otuz dokuz sürümünde artık herkes bu dorseleri alıp kaos yaratabilecek. E, herkesin altında. Ya benim şu an kullanmış olduğum dorseden açıkçası bu dorselere benziyor. Zaten bunun da videosunu çekmiştim, kanalda var. Ee, ya sürülebilir, alınabilir, satın alınabilir low boy dorseler benim kullandığımdan. Alçak dorse yani alçak yükleme dorsesi bunlar. Bu dorselerle beraber herkes artık yük taşımaya falan çalışacak. Bunları tabii troll için de kullanacaklar. Multiplayer bakımından, bazından baktığımız zaman bunu troll olarak da kullanacak herkes. Ee, işte tek korktuğumuz yerde o troll olarak bunların kullanılmaması yönünde ama yapacak bir şey yok. S C S'nin ne yapmaya çalıştığını gerçekten insanlar anlamıyor. Biz de anlamıyoruz. Yani ben bir yayıncı ve YouTuber olarak gerçekten hani bunu anlamıyorum. Neden böyle bir şey yaptılar, niçin yaptılar anlamıyorum ya. Ya en azından bir harfiyat dorsesi falan getirseler satın alınabilir, daha zevkli olurdu. Ha, daha zevkli olurdu. Millet daha hoş, çok hoşuna giderdi, daha çok oynardı. Arkada kaos yarattı Skoda'lı. Yani Skoda'ları da bu şekilde trafikteki canavarlar olarak adlandırabiliriz. Sürmesine haberi yok. Millet sırf milleti kaza yaptırmak için bu araçları alıp kullanıyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Bunu da Truckers M P'nin suçu. Yani Skoda getirmek oyuna. Ha, biz de kullanıyoruz da biz böyle yapmıyoruz. Yani milletin önüne kırmadır falan. Bunları yapmıyoruz. Ee, yeni tır. Herkes yeni tır gelecek mi diye merak ediyor arkadaşlar. bir nokta otuz dokuz sürümüyle beraber yeni bir tır oyuna eklenmedi. bir kırk sürümüyle ne ekleneceğini sanmıyorum. Ama bu yıl bitmeden yeni bir tırın e, oyuna eklenmesini düşünüyorum açıkçası. Bir tane yeni bir tır gelecek. Ee, gelecek demeyeyim ben buna. Kesin, şimdi kesin gibi anlaşılacak bu. Gelecek demeyeyim, gelebilir arkadaşlar. Gelmesi gerekiyordu aslında. Ya bu tırlardan en başta gelebilecek olan Iveco gibi geliyor bana. Yani Iveco'nun yeni kasası gibi e, geliyor. Onun haricinde M A N düşük bir ihtimal.
Ee, OptiView miydi? OptiView teknoloji miydi? Herhalde öyleydi. Ee, evet, OptiView, Man OptiView kullanıyor. Şey, Mirror Cam kullanıyor Mercedes. Evet doğru, öyle olması lazım. MAN'ın gelmesi biraz imkansız gibi geliyor bana. Bunun da nedeni şu. MAN'ın iç dizaynı e, dijital. Yani göstergeleri falan dijital. Komple o ekran karartmaları falan gelmesi gerekiyor. Bunu da yapmak biraz zaman alabilir. Yeni bir teknoloji sonuçta o araç. Mercedes de keza aynı şekilde. Mercedes'in içerisi de dijital bir araç. Yani onu da bu arada eklemek ve ekranları karartmak, hayalet ekran olayını, oyunu geçirmek e, birazcık daha zaman alabilir. Bu yüzden her iki aracı da eliyorum. Yani her iki araç da benim için biraz imkansız gibi geliyor. Ama bu olayda araçlara en yakın olan tabii ki de Iveco kalıyor. Iveco'nun dijital bir ekranı yok içeride. Bildiğiniz analog şekliyle e, yapılmış bir araç. O yüzden şu an hani eklenmesinde bir mahsur, bir sakınca olmayan araçlardan birisi Iveco. Yeni Volvo falan diyorsunuz arkadaşlar. Yeni Volvo'yu yani öyle bir imkan da görmüyorum. Çünkü yeni Volvo diye bir şey yok diye biliyorum ben açıkçası. O, bir tane görmüştüm, bana göstermişlerdi, o konsept tasarım. Yani Volvo'nun yeni konsept tasarımı o. Ya yeni tırı yok mu? Var. Tabii Volvo'nun yeni tırı var da onunla alakalı şu ana kadar hiçbir bilgi gelmedi. Yani Volvo ile alakalı S C S hiçbir bilgi söylemedi. Yani Volvo'nun gelme ihtimali en zayıf araçlardan bir tanesi. Bunu da buradan söyleyeyim. Mercedes'i eledik. Volvo'yu diyeyim yüzde ellilik bir ihtimal ama Volvo'nun gelmesi de biraz ee, az bir ihtimal diyeceğim. Hayvan gibi yola gidiyorsun. Hayvan hayvan. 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 Hayvan senden akıllıdır. Bir gerizekalı ya. Ya Volvo'nun gelme ihtimali de biraz düşük. Mercedes'le MAN'ın gelme ihtimalini sa görmüyorum ben. Yani belki gelebilir ama geleceğini sanmıyorum. Şimdi herkesin kafasında şu soru var. Ford F-Max gelecek mi gelmeyecek? Gelmesini istersiniz. Ben de isterim. Hani Ford F-Max'in gelmesini isterim. Ama e, hani Ford F-Max'le görüşmüşlerdi falan, sözleşmeler, sözleşme demeyeyim, görüşmeler falan başlatmıştı S C S falan. Ha belki bir ihtimal Ford F-Max'le gelebilir ama ben bu yıl içerisinde Ford F-Max'in gelebileceğini düşünmüyorum bu oyuna. Ee, onun haricinde en güçlü iddialardan birisi Iveco. Çünkü Iveco'nun her şeyini paylaşmışlardı. Yeni lansman şeylerini falan paylaşmışlardı. Görsellerini paylaşmıştı S C S. Ha, buna baktığımız zaman Iveco'nun en yakın bir araç olduğunu görüyorum E T S'ye eklenebilecek. Yani ilerleyen zamanlarda bu iki aylık süreçte, yani iki bin yirmi bitmeden yeni bir araç olarak Iveco oyuna eklenebilir.
Bunu buradan söylemiş olayım. bir otuz dokuz sürümünde e, Calais yenilendi. Dediğim gibi yeni dorseler eklendi. Oyuna bir de şey geldi. Aracın e, şu an çıkan turbo sesini arttırıp kısabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik açıkçası. Hani turbo sesi sevenler turbo sesini açıp rahatlıkla dinleyebilirler demek. E, böyle bir özellik geldi. Tabii ben de bunu kullanacağım. Yüksek sesle kullanmaya çalışacağım bunu özellikle. Çünkü turbo sesini ben de seviyorum. Böyle bir özellik geldiyse kullanmak zorundayız. Onun haricinde hani bir otuz dokuz boş bir güncelleme olarak karşımıza çıktı. Tıpkı bir otuz sekiz gibi boş bir güncelleme oldu bir otuz dokuzda. İnşallah temennimiz şu yönde, hani bir kırk güncellemesi bu kadar boş olmaz da öyle adam akıllı bir şeyler değiş-, de-, değişir. Işıklandırmalar özellikle değişir. Biraz daha canlı bir atmosfer yakalayıp oyunumuzu canlı canlı oynamaya bizi ee, teşvik eder diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur ama pek de ümitli değilim çünkü S C S'nin ne yaptığı ya da ne yapacağını bilmiyorum. Çalışanlarına da bir şey diyemiyoruz. Çünkü baştaki insan ne derse onu yapmak zorundalar biliyorsunuz. O yüzden çalışanlara da hiçbir şey diyemiyoruz burada. Ama dediğim gibi S C S çok ama çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş ilerliyor. Bir şeyleri bir şeyleri yapmak için bana göre zaman harcamıyormuş gibi geliyor ya. Bir şeyleri böyle tek odakları harita güncellemeleri, D L C'lerle beraber geliştirmekteyiz. Yani gelişmekte olan bir oyunu devam ettirmek. Yani D L C ile, bu da harita D L C'leriyle beraber her sene yaptıkları şey. Gerçi harita ekibi, geliştirici ekibi, ses ekibi bunların ayrı zaten. Hani ayrı ayrı klasmanlarda, e, işlerini yapıyorlar. Ama yine de bir şeyler çok yavaş ve eksik gibi. Halen olması gereken bir oyun olmamış gibi geliyor bana E T S. Yani kaç yıldır oynuyoruz? sekiz yıl oldu. Ee, ama yani dediğim gibi halen olmamış gibi, halen yarım yamalak bırakılmış bir oyun gibi. Ve geliştirilmekte olan bir oyun. Evet, bunu söyleyebiliyoruz. Geliştirme, geliştirilmekte olan bir oyun ama yine de hani yarım yamalak kalmış bir simülasyon. Bakın burada A T S'nin resmini eklemişler mesela. Bize diyor ki A T S oynayın. Bak A T S daha güzel. Haklılar da. A T S daha güzel. A T S konusunda S C S sonuna kadar katılıyorum. A T S E T S'den kat kat daha iyi bir oyun. Ve olacak da aslında. Yani uzun vadede A T S E T S'yi zaten tokatlayacak bir simülasyon. Bunu sizlere söyleyeyim. Çünkü aralarında yaş farkı var. Aralarında teknoloji ve kalite farkı var.
Onu da söyleyeyim. Her zaman A T S'nin optimizasyonu E T S'den daha iyi olacak ve oynanabilirliği daha fazla olacak. Ama ne yazık ki bizim Türkiye'de hani uzun burunlu tırlar görmedikleri için kimse uzun burun tırlara karışmıyor ve Avrupa bölgesinde aynı şekilde, ama American Truck Simulator e, Amerika bölgesinde rağbet gören bir oyun. Yani ben bunu daha önce bir şey söylemiştim biliyorsunuz. S C S neden konsol olayına yönel-, yönelmiyor falan diye. Eğer S C S konsol olayına yönelirse, bakın American Truck Simulator'ı konsol platformuna getirirse E T S'nin o zaman işte birazcık e, rağbeti azalacak. Hani Türk'te oyuncular falan değil, bunu söylemiyorum. Amerika'daki olan oyuncular genelde bilgisayar kullanmazlar e, ve yattıkları yerden konsolla beraber, yani PlayStation'dır, Xbox'tır, bu şekilde e, bu konsollarla beraber oyunlarını oynuyorlar. Yattıkları yerden cipslerini alıyorlar, kolalarını alıyorlar yanlarına. Bu şekilde oyunlarını oynuyorlar yattıkları yerden. Ya bunlara hitap eden konsola özel A T S falan çıksa American Truck Simulator'ı Amerika'da oynayan çok fazla kişi olur ve Amerikan nüfusu baya baya yüksek. A T S satışları baya baya fırlar. Bu da emin olabiliyorum, bunu düşünebiliyoruz. Hani yükseleceğinden, fazla satılacağından emin olabiliyoruz. Ama işte S C S e, ekstra şeyleri yapmaktan mı korkuyor, çekiniyor mu anlamadım ben. Benim artık ne oldu bana ya? Geçebiliyor muyum? Tren orada bekliyor. Yani diyeceğim o ki e, S C S keşke ama keşke A T S oyununu e, konsol sürümlerine çıkarsa. Yani E T S de keza aynı şekilde. E T S'yi de çıkarsın, A T S'yi de çıkarsın konsola. Ama bence konsola adım atmalı. Bir yerlerde hep eksik kalıyor ya. Bir yerlerde ya adamlar sadece PlayStation'a özel oyun üret şey e, P C'ye özel, yani bilgisayara özel oyun üretiyorlar ve bu şekilde gidiyor. Bir ihtimal konsola el atmayı düşünseler nasıl olur acaba? Bence konsola adım atsalar hani Amerika'daki kitle belki de daha fazla A T S oynayacak. En azından bir şansını denemeliler. En azından bir, bir kerelik olsun şanslarını denemeliler. Ama işte yani neden yapmıyorlar? Niçin? Zor mu geliyor? Artık bir şeyler, anlaşmalar falan mı? Çünkü PlayStation'a çıkarmak için Sony ile iletişime geçmeleri lazım. Bu bir. Xbox'a çıkarmak için Microsoft'la iletişime geçmeleri lazım.
Böyle bir olay var. E bu kons bu şeylere çıkarmak için şirket diğer firmalarla anlaşması lazım. Tekrardan sözleşme yoluyla beraber tüm araç firmalarından izin isteyerek diğer konsollara çıkarması gerekiyor. Şimdi bir lisans alındı ama bu lisans sadece bilgisayar sürümüne alındı. Eğer yeni şeyler yapmak istiyorlarsa hem Xbox'tır, işte PlayStation'dır, konsollar için de özel lisans anlaşmaları, özel izinler gerekiyor. Bunları da yapmak zorundalar. Belki bunlardan çekindikleri için hani bunu yapmayı özen göstermiyorlar ama A T S ilk çıkarken keşke dediğim gibi hani yeni bir, yeni bir oyun sonuçta anlaşmaları yaparken keşke hani PlayStation ve Xbox üzerinde de bir anlaşma yapsalardı. Oyunları konsol versiyonlarıyla beraber piyasaya sürselerdi A T S için daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum ben kendi çapımda. Böyle olabilirdi yani, bu mantıklı bir seçenek gibi geliyor bana. Ama S C S tek olarak hani e, bilgisayar üzerinde ağırlığını koyarak devam etmek istediği için pek de bir şey de diyemiyoruz açıkçası. Oturup bekliyoruz. Rakipsiz bir firma. E, rakipsiz olduğu için de bir şey de diyemiyoruz. Çıkıp da rakibi yok ki adamların. Yani biz bunu böyle yaptık, siz niye yapamıyorsunuz diyebilecek bir rakibi yok. Onun için de bizlere ne sunarlarsa onlarla katlanmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Evet, Calais'e artık geldik sayılır. Az bir yolumuz kaldı. Birkaç yerde bir önümüze atlamalar falan vesaire oldu. Ama onlar haricinde... Aa, korna çalıyor. Onun haricinde yolculuğumuzu rahat ve güzel şekilde tamamlıyoruz. Araç da çok kötü yatıyor ya viraja girdiğin zaman. Full gerçekçi sürüş dinamikleri açık olduğundan. Bu arada o bendeki full gerçekçi sürüş dinamiklerini istiyorsunuz arkadaşlar. Kabin sertliği, süspansiyonlar falan hepsi en solda arkadaşlar. En sola çekili hepsi. O şekilde oynuyorum. Başka bir ayar yok zaten. Hepsi en sola çekiliyor, o kadar. Hepsini en sola çekip öyle oynayacaksınız. Uzun zamandır da böyle video çekmemiştim ya. Oyun hakkında muhabbet edebileceğim uzun zamandır bir video çekmedik. Ya zaten böyle videoları genelde ben single player'da çekiyordum ama hani bu sefer de multiplayer'da Duisburg Calais'te çekeyim. Saat erken ve fazla adam yok sunucuda en azından. Hani bunu kullanaraktan videomu çekmeyi çalıştım. Güzel de oldu hani.
Ee, multiplayer'da hem diğer insanları falan da görüyorsunuz. Hem muhabbet ediyoruz. Burada konuşuyorum sizlere. Gerekli anlatımları, gerekli şeyleri söylüyorum. Yani S C S'nin artık sekizinci yılını da devirmiş bulunmaktayız. S C S demeyeceğim. S C S eski bir firma gerçi. E T S'nin sekizinci yılını burada devirmiş olduk. Koskoca sekiz yıl arkadaşlar. Ee, sekiz yıldır hakkını yememek de lazım S C S'nin. sekiz yıldır yani ilk çıktı bir sıfır sıfır sürümüyle, sürümünü biliyorum ben. Daha sonra çıkan bir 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 sürümünü biliyorum. Otobüsler falan vardı biliyorsunuz. bir nokta üç sürümüyle falan eklenen otobüsler falan vardı. Bu kısa otobüsler vardı. Onlar tabii o, o sürümden falan eklendiler. bir ve bir ve üç müydü? bir ve iki sürümün falan da herhalde otobüslerin eklenmiş olduğu sürüm. İnsanların şikayetçi olduğu bir şeydi açıkçası. Hani hep hep <laughs> trafikte tırlar ve arabalar var ama otobüs hiç göremiyorlardı. S C S de kısa otobüsleri eklemişti. E, görüntü olsun falan vesaire diye. Hani kısa otobüsler vardı sadece. Mesela yolda giderken araç stop ettiğinde kalıyordu. Halen kalıyor gerçi de artık hani biz direksiyonla oynadığımız için bizde pek kalmıyor stop ettiği zaman. Debriyaja basıyoruz, biz gidiyor. Sıralı viteste de mesela kalmıyor stop ettiğinde. Otomatiklerde kalıyor genelde. Hani araç stop ederken giderken direkt kalıyordu yolda. Gidemiyordunuz. Grafikler çöktü. Hani ışıklandırma zaten yok. Şu an yine de ışıklandırması falan iyi de yine de her şey eksik. Diğer oyunlara baktığımız zaman çok sönük kalıyor grafikler. Ama yani bu oyunun ilk halini biliyoruz. Neler geldi neler. Mesela dorsa sahipliği. Bence oyunun en başından beri yapılması gereken bir şeydi. Ama olmadı. Oyunun sonraki güncellemelerinde bunu eklemeyi planladılar ve eklediler. Güzel de oldu açıkçası. Hani herkes kendi dorsasına sahip alıp gidebiliyor. Böylesi daha kolaylık bu arada. Allah. Böylesi daha kolaylık aslında. Ee, bence yapılıyor bir şeyler ama çok geç. Çok geç kalarak yapıyorlar bunları. Birazcık daha hızlı olsalar keşke. Tek isteğimiz bu. Bir şeyleri birazcık daha hızlı yapsalar. Evet, Calais Port liman bölümünü gördük.
Evet, kavşaktan da girdik. Şimdi Calais'e doğru uzanıyoruz. Vitesin başı nerede diye merak edenler olabilir. Orada duruyor. Başını söktüm, boyun çıkıyor ya. Şöyle elime vurdum tıkkacak atıyor kendini. Ondan sonra baş arıyorum şeyde, yerin dibinde. Aşağıda falan. Böyle olmaz ki ya. Nereye fırlayıp gidiyorsun sen? Deli misin? İlginç. Gerçekten insan hayret ediyor. Boğazlarım acımaya başladı. Ondan çok konuştum ya. Gerçekten çok konuştum bugün. Baya baya anlattım hani her şey gibi. Bir şey kalmadı eksik. Galiba kalmadı. Ne yapıyor ya, yolun ortasına çekmiş arabayı. Şehir içine girelim bu sefer de. Liman bölgesine gidiyorduk. Bu sefer de şehir içine girelim. Aslında burada bir yerde de bitirebilirim fazla da girmeden. Mesela şurada olabilir. Kaldırıma atıp aracımı. Ananı avradını, o neymiş şöyle. Ya, Iveco'nun altı alçak ya. Ben böyle vurmaya meyilli. Evet. Değişik ve e, bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum sizlere. Güzeldi, iyiydi. E, böyle videolar tabi arada gelmeye devam ediyor. Veda edeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Baba Vera var.